Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu ne? Pimpon topu.
Pimpon topu.
Şimdi bir tane balon şişireceğiz. Yeni ürettiğimiz oyun. Dünyada ilk kez var. Pimpon topu şişireceğiz diyordum. Balon şişireceğiz. Böyle havasına bırakacağız. Pimpon topu nereye giderse o sizin olacak. Hadi başlayalım.
Evet. Bunlar seyircilerimiz.
Seyircilerimiz. Bir de Lamborghini var aralarında, çok havalı.
Bunlar da kazanacağımız ödüller. Bakalım hangimiz bu ödüllerden hangilerini kazanacağız.
Şimşek McQueen'i kazanırım inşallah.
Bunlar ödüllerimiz.
Doktor Ahtapot.
Geri kalan seyircilerimiz de bunlar. Alanımız bu şekilde. Bakalım öndeki hediyelerden hangilerini, oyuncaklardan hangilerini kim kazanacak? Sence kaç tane oyuncak kazanacaksın? 13 tane oyuncak var. Kaç tanesini sen kazanırsın? 13'te 4 mü? 9 taneyi ben mi kazanacağım?
<laughs> Tamam 5.
Oo, hadi bakalım göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi babam balonunu şişiriyor. Sonra
İlk atışı Ediz yapacak balonla. Buradan tut balonu. Gel dibine. Bakalım nereye gidiyor? Biraz daha aşağı. Evet.
yeah!
Hadi bakalım al. İlk hediyeyi, ilk ödülü Ediz kazandı.
Şöyle bir geleyim. Evet, üstünde korsan var. Elmas, konser elmas. Bak burada aile var. Ben onu bilmiyorum. Yine korsan. Evet, ben bunu kazandım. Arkama koyuyorum.
Benim hedefim şu korsan şu an. Ortadaki korsanı almak istiyorum.
Evet, bakın burada.
Beceremedim.
Aa!
<laughs> Hiçbir şey alamadım.
Pembe.
Şimdi sıra Ediz'de.
Şişmiş altı şişmiş.
Hadi bakayım. Aşağı aşağı aşağı. Heh. Allah Allah. Sen nasıl yaptın ilk seferinde onu? Ta arkalara kadar gitti. Biraz sola gel.
<laughs> Ambulansın önündekini aldım. Ambulans almamız imkansız.
Sıra bende. İşte bu. Korsan alındı.
Korsan be! Ah be!
Korsan. Korsanı alacağım demiştim. Korsan benim oldu. Yes. İşte bu. Korsanı buraya koyuyorum.
O topu.
Gel.
Pimpon topunu yerine koyuyoruz.
Evet.
Koyuyoruz.
Ah. Hadi bakalım. Şimdi atacak sıra sende. Ben aldım alacağımı.
Buradayız.
Dibine doğru tuttum. Tamam mı? Ortasına. Ha.
Şimşek McQueen!
Oo! Hayır ya.
Yes!
En sevdiğim araba gitti ya. Göster, kameraya göster.
Ne, benim en sevdiğim araba.
<laughs> Kameraya göster.
Bak.
Yanına geç öyle.
<laughs> Dur.
Sergiler. Şimşek McQueen sergileniyor. Onu ben aldım.
Gel.
Seyirci Şimşek McQueen, bak Şimşek McQueen.
Ya. Ver, sıra bende.
Yes.
Şimdiki hedefim sağ taraftaki korsan. Korsanlara saldıracağım. Korsanların hepsini ben alacağım.
Git soldaki korsan ahtapotu alsan.
Şimdi sağdaki korsanı deniyorum. Beceremedim. Sıra sende.
Hayır ama hepsini koymadın ki.
Olsun, top hareket etti mi kaybettim. Ah. Top hareket etti.
Bilerek yaptın ha.
Gel. Yo, bilerek yapmadım gerçekten. Yuh.
Aa, arabayla.
Hayır hayır. Onlar alınmıyor ama.
Ambulans.
İtfaiyeye çarptı.
Ambulans mı? Ambulansa çarptı.
Ambulans o. İyi tamam gel. Öyle olsun.
Ya arkadaşlar bak. Vara bakacağız birazdan. <laughs>
<laughs> Vara bakacağız sonra. Biraz öne otur.
Neyse bakın size bakın. Evet.
O korsan benim olacak.
Olamayacak.
Hayır ya, hayır.
Aa, daha sıyrıldı.
Ne kadar uğraştım, o aradan geçti ya.
Bak değiyordu. Ha, sıyrıldı.
Hayır ya, haksızlık.
Sıyrıldı sırtı. Göklere düştü.
Ah. Koy bunu buraya. Hadi bakalım. Bakalım. Ediz 2 tane ödül kazandı, ben kazanamadım. Oh. İşte bu.
Oh, çok iyi oldu.
<laughs> Çok kötü ses çıktı. O korsan benim olacak. Ya hayır hayır ya.
Ya bana ne ya? Ya baba bana ne ya?
Bu korsanı alamıyorum ya.
Baba bana ne ya? Ben dümdüz atıyorum, sen böyle sağa doğru korsana doğru atıyorsun.
Sen de al, sen de at öyle. Atabilirsin. Hedef neredeyse oraya.
Atabilir miyim?
Evet.
Tamam.
Al, istediğin yere atabilirsin. Özgürsün. Ver biraz daha şişireyim ben, havası kaçtı.
<laughs>
<laughs> Sesi duydun mu? Gel. Tut. Tavuk gibi bırakmadı. Hadi bakalım.
O zaman şurada bir şey alıyorum.
Avut avut. Ya! Niye hiç ıskalamıyorsun ya?
Robbie'yi almıştım ama ya.
Kaç tane ödül aldın ama?
<laughs> Robbie istiyordum ben. Bana benziyor çünkü.
Olsun. Robin.
Bacaklara bak.
<laughs> Dördüncüyü aldın Ediz.
İskelet.
Ben sadece bir tane kazandım.
<laughs> O zaman ben iki tane kazandım.
Ver.
Ha, o korsanı alamadım ben.
4'e 1 yeniyor beni Ediz şu an.
Bence 13'e 1 olacak. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz...
O kadar heveslenme. İşte korsan.
Aa! Aa!
Korsan.
Aa!
Korsan benim oldu, benim oldu.
Sen git şimdi korsan ahtapotu saldır bence.
Double korsan yaptım. Üçüncü korsanı da alacağım.
Ben de şimdi double aile yapacağım.
Ama 4-2 yine kaybediyorum. Bu kadar sevindim ama.
Evet arkadaşlar, burada Bugatti'm var.
Gel gel.
Buradakileri de bundan sonra yapacağız.
Onların yarısından çoğu gözükmüyor. Onlar bir sonraki video için hazırlandı. Bu videodan sonra onu çekeceğiz. Ama bugün hemen yayınlamayacağız tabii. Ah.
Evet arkadaşlar, bugün çarşamba mı? Cumartesi.
Cumartesi. Hadi bakalım.
Ya şanslı benim değilim.
Iska.
Şanslı Günümdeydi. Pazarda doğdum ben. Pazarda.
Şimdi sıra öbür korsanda. Ya Allah! İşte bu!
Vaa! Tutturdu ya.
İşte bu!
Tutturdu bana ya.
Tek attım. <laughs> Tek attım, tek tek. Korsanı da aldım. 3 oldu. Korsanları bildiğin aile yaptım orada korsanlardan.
Ben şimdi o süper aileyi alıp içinden geçeceğim. Bak şunu al bence en arkadakini.
Sıra sende ama ben dedik ya.
Dur tutamadım.
Gel biraz daha bu tarafa gel. Hadi.
Yeşil canavar seni bekliyorum.
<laughs> Ben şu yaratığı alacağım.
Bir ses çıkıyor.
Alıyor mu?
Değmedi.
Hayır!
Bir parmak arası.
Değmedi. Çok kötü.
Aa, en sevdiğimi alıyordum bak. <laughs>
Ah. Evet, dikkatli at atarken, tamam mı? Böyle ortasına doğru tut. Yakın tut. Bırak.
Dur bırak.
Hadi bakayım. Ya! Olmadı. Şimdi sıra bende. Bak bak.
Sen daha çok şişiriyorsun kendini.
Hayır hayır. Bak görüyor musun ne kadar yakın tutuyorum. Uuu, işte bu. İşte bu.
Alt komşu bizi
Bir tane daha yakaladım. Bunun adı neydi? Clipper. Neydi bunun adı?
Clipper'dı.
Clipper mıydı? Clipper'ı da aldım.
Clipper mıydı? Clipper mıydı?
Clipper'dı galiba. Bilmiyorum. Şu an 4-4 oldu. Durumu eşitledim ben. 4-4.
Hayır!
Yes! 4-4. Şimdi geliyor. Hayır, üflemek yok. Üflemek yok. Geliyor. Aşağı yaklaş yaklaş. Aşağı aşağı, ağzını aşağıya. Dur. Evet.
Dur ben kendim gidiyorum.
Evet. Tamam. Ne? Benimkilere saldırmak yok. Hayır, o sayılmaz.
<laughs> Bir kere daha değdirirsen benim oluyor ha. Bu kral. Bir kere daha değdirirsem ona benim oluyor.
Oo! İşte bu. Bunu da aldım. Bunu da ne olduğunu bile bilmiyorum. Adını bile bilmiyorum. Ama ben kazandım. 5-4. Şimdi hedefleri biraz yaklaştıralım. Hedefleri yaklaştırıyoruz. Bakalım Ediz bunlardan hangi birini vuramayacak.
Ben bunu vuracağım. Tek gözlü canavar. Adı da Manavar.
Hadi gel. Al.
Tek gözlü canavar.
Evet, hedefler çok yakın. Şu an ıskalamamak lazım. Ediz arabaya gitti, sıyırdı. Arabayı sıyırdı. <laughs> Şimdi sıra bende. İşte bu. Kupayı da aldım.
Şimşek McQueen'in kupasını aldın. Şimşek McQueen'in kupasını ver.
Evet. Ah. McQueen sende, kupa bende. Yanlış şeyi verdim.
Ne verecektik? Sarışın!
Yine ıska.
Ah! Bana kaşınıyor.
Yine ıska.
Niye kaşınıyor?
Şimdi sıra bende. <laughs>
Birini vuracağım da.
Ben vuracağım, o sarı kafayı alacağım.
Sarı kafa!
Oo! İşte söylediğim gibi sarı kafayı da ben aldım.
Sarı kafa benimdi.
Sarı kafa da benim oldu. İşte bu.
Sarı kafayı öldürdüler ki orada.
Benle bir iddiaya var mısın Edo?
Sarı kafayı öldürdüler orada.
Eğer bu atışında, gel bu tarafa gel otur.
Evet.
Bu atışında bu arabayı vurursan sana bakayım bu kazandığının şunun oğlu olan bu sarı kafayı sana veririm.
Evet.
Arabayı vurabilirsen.
Arabayı vuracağım.
Evet. Ama arabayı vuramazsan değiştiririz. Ben büyüğü alırım, sen küçüğü alırsın.
Her türlü güzel. <laughs>
Koy topu. Hadi al bakalım arabaya. Arabayı vurursan araba.
Araba ha!
Zaa! Araba vurulmadı.
Ama daha 3 hakkım var. 2 hakkım.
Tamam hadi al topu gel. 2 hak daha veriyorum sana. 2 hakkı daha var Ediz'in.
Hayır, 5 hakkım var. Bir tanesi gitti, 4 kaldı.
Hayır efendim. <laughs> Balon patladı. Su balonu çok şiştiği için patladı.
Balon patladı.
Ediz vurabilsin diye o kadar çok şişiriyorum ki.
Hayır, eşit şişir, eşit şişir.
<laughs>
Eşit havai fişeği. Tamam. <laughs>
Patlayacak bu, çok şişmedi. Al. Hadi bakalım. Bakalım vurabilecek misin arabayı?
Hayır be!
Aa, yeşilliği vurdu.
İstediğimi aldım.
İstediğini de aldı. Şimdi bir hakkın daha var. Arabayı vuramazsan değiştireceğiz. Şimdi bunları yaklaştırıyoruz. Son iki hedef.
Araba!
Tamam, şimdi sana bir teklifim daha var. Eğer gerçekten arabayı bir seferde ama vurursan bu ikisini sana vereceğim.
Hayır, bana bu ikisini ver.
Tamam. Bak bu ikisini koyuyorum. Buraya koyuyorum. 1, 2. Ha, vurmadın ki, vurmadın ki.
<laughs> Vuracağım.
Vurursa bunları vereceğim. Arabayı vurabilirsen, tamam mı? Burada araba. Ama bunu vurursan almayacaksın.
Sen bunu alacaksın.
<laughs> Patlayacak gibi oluyor balon. Çok dikkatli at, tamam mı? Arabayı vurursan o ikisi senin.
Oh. Ya!
Dur, top kıpırdamadı. Top kıpırdamadı.
Sayılmıyor. Top kıpırdamadı.
Tamam gel. <laughs> Hadi bakalım. Çok dikkatli ol.
Ha!
Zor vuramadı.
2 hakkım daha olsun. Hadi hadi hadi, 2 hakkım daha olsun. Ve vurursan bunları, bu ikisini sana vereceğim.
Oh, kızı vurdum.
Kızı vurdun.
Evet.
Kızı vurdun. Arabayı vuramadın.
Son ödül araba. Ben kızı da aldım.
Ben aldım zaten.
Şimdi.
Ben aldım zaten.
Heh. Eğer bak sana şimdi bir şans daha vereceğim. Arabayı vurursan kupayı sana vereceğim.
Kupa da benim.
O ikisini de mi vereceğim?
Ama tek atış.
Tamam.
Bu ikisini de sana vereceğim.
<laughs> Kazanacağım.
Tek atış. Eğer vuramazsan arabayı ben hemen alacağım atış yapmadan. Tamam mı? Çok dikkatli ol. Böyle balonu dümdüz tutarsan arabayı vuracaksın. Ama vuramazsan arabayı alırım.
Şu an eşit. İşte aynı.
Ah.
Lok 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 ediyor.
<laughs> Evet öyle oluyor biraz. Hadi bakalım. Çok dikkatli at. Arabayı vurursan. Hayır.
Yeah!
Hayır.
Yeah!
Ya.
Sonunda biliyordum. Daha fazlasını alacağım biliyordum.
Ya hayır ya.
Yeah! Yeah! Önceki atışta kaybettim ya.
Evet.
İşte onu da alacağımı biliyordum. Hissettim alacağımı ama atamadım.
Buraya gel. Buraya anlat. Kamera orada.
Şimdi hepsini aldım.
Ya. Tamam.
Ver ver ver.
Peki.
Ver.
Kaç tane oldu senin? Araba da senin oldu.
<laughs> Senin 5 tane var, benim 9 tane var.
Ya. Evet arkadaşlar, bunlar benim kazandığım oyuncaklar. Maalesef sadece 5 tane kazanabildim. Ve bunlar da Ediz'in kazandığı oyuncaklar.
Evet arkadaşlar, oyuncaklarımdan hangisini en çok beğendiyseniz yorumlara yazın. Babamı 9'a 5 yendim. Nasıl mı? Pimpon topu da var. Arkadaşlar, benim oyuncaklarımdan hangisini beğendiyseniz yorumlara yazın. Bence bu çıkacak. Baba, senin şeyini bilelim, yorumunu.
Bence en çok beğenilen oyuncak bu olacak diyorum. Yorumlara yazıyorsunuz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.